Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar bayramınızı kutluyorum. Sevdiklerinizle beraber daha nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum. Arkadaşlar ben bayram vesilesiyle on kişiye istediği bir dersten, istediği yayın evinden bir adet branş deneme vermek istiyorum hediye olarak. Yalnız ben arkadaşlar ihtiyaç sahiplerine vermek istiyorum. Yani alabilecek durum olan arkadaşlar katılması sevinirim. İhtiyacı olup da arkadaşlar alabilecek durumu olmayanlar çekilişe katılsınlar. O şekilde arkadaşlar bu hediyeleri gerçek ihtiyacı olan kişilere ulaştıralım. Yorum kısmına biyorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Diğer derslerden, özellikle matematikten belki ihtiyacınız daha fazla olur diye derse sınırlandırmak istemedim. Yani ile biyoloji olsun filan demiyorum. İstediğiniz bir dersten olabilir. Her kişiye arkadaşlar bir tane olmak üzere istediği bir dersten branş denemeye göndereceğiz. E, hafta sonu çekilişi yaparız. E, bir dahaki haftada arkadaşlar e, adresleri göndeririz diye düşünüyorum. Hepinizin arkadaşlar bayramını tekrar kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.